Ankara ofisinde ciddi bir problemimiz var.
Ne oldu?
Müsaade edersen ben bizzat Ankara'ya gidip çözeyim bu meseleyi.
Ben de geliyorum.
Gülperi gitmekten vazgeçsin, Emir ve Gülperi yakınlaşması başlasın diyenler ve ayrıca Meltem'in kirli oyunları elinde patlasın, Kemal Meltem'in kirli oyunlarını artık görsün diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Biz de sayımızı görmüş olalım. Yemin dizisi yeni bölümünde neler olacak? Gülperi gitmekten vazgeçecek mi? Tülay Emir'i elde etmek için ne yapacak? Kemal Meltem'in kirli oyunlarını görebilecek mi? Bütün bu soruların cevabı ve daha fazlası analiz videomuzda. Dilerseniz Yemin dizisinin yeni bölümüne geçelim. Dizimizin son bölümünde Tülay kıskançlıktan çıldırdı. Özellikle Emir ve Gülperi yakınlaşmasını gören Tülay yeniden kirli oyununu devreye soktu. Tülay Emir'le yalnız kalabilmek için iş yerinde bir sorun olduğunu, hemen oraya müdahale edilmesi gerektiğini söylemesinden sonra Emir'i birlikte gitmeye ikna edecek. Tülay'ın amacı orada Emir'le tek kalıp otelde birlikte zaman geçirmek olacak. Tülay bu yüzden otelde Emir'e tuzak kurup onun kendisine bağlanmasını sağlamak isteyecek. Ama Tülay kirli oyununda başarılı olamayacak. Gülperi ise Tülay'ın söylediklerinden sonra konaktan gitmek isteyecek. Ama Gülperi'nin vicdanı buna el vermeyecek ve sonra da Emir'in söylediği söz onu kararından vazgeçirecek. Emir çoktan Gülperi'ye gönlünü kaptırdı. Bu yüzden Tülay ne yaparsa yapsın Emir ve Gülperi yakınlaşmasını engelleyemeyecek. Hem Gülperi hem de Emir birbirlerinden etkilendiler ama bunu birbirlerine itiraf etmekten çekinecekler. Emir ve Gülperi birbirlerini tanıdıkça aşkları daha da canlanmaya başlayacak. Meltem ise kirli oyunlarına devam ediyor. Meltem Narin'e hediye alarak çiftimizin arasını bozmaya başardı. Kemal Meltem'in kirli tuzağına inanıp evi terk etmek isterken Narin Kemal'in yaptığına çok üzülecek. Eğer ki Kemal Meltem'in kirli oyunlarına inanmaya devam ederse sevdiği kadını sonsuza kadar kaybedecek. Kemal şu anlık Meltem'in asıl niyetini göremedi. Eğer ki Kemal Meltem'in gerçek niyetini görürse Narin'e ne kadar haksızlık yaptığını görmüş olacak. Sizler bu konuda neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında bizlere kendi görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.